Misafirim İstanbul'dan Erdem abi gelmiş yengeyle beraber. Tatile dünden beri hiç uyumamış. E, Double'a da düşmüş şimdi. Gözünden uyku akıyor. Gözleri şişmiş vallahi.
Aynen. Do aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Yani beraber şu double'dan çıkalım bir. Fener Galatasaray maçı var bugün ikiye.
Evet evet. Nerede seyredeceğiz onu?
Tabii otelde izleyeceğiz, otel lobide abi. Kaçar mı şimdi?
Aa, aynen öyle.
Tribünü oluştururuz orada.
Burada yok değil mi? İçeride, kasinoda.
Yok, kasinoda yok, o- otelde izleyeceğiz.
Tamam. Bak.
Şimdi gelirken bu Girne merkezi Atatürk büstünün önünde Galatasaray'la toplanmış küme yapmışlar ve bağırıp çağırıyorlar. O hemen çıkarttı seni, gördün mü?
Galatasaraylılar.
Ayak mı? Neymiş yenge?
Pırasa sapı, hoş geldiniz.
<laughs> Vallahi Bülent.
<laughs> Neymiş bu? Demek ki.
Seni bekliyorduk kardeşim.
Evet. İkinize de aynı şeyler mi? İki tane yeşil var.
Aa, orada da var. Ben dikkat etmedim ona.
Aynı anda geldi.
He, aynı anda düştü.
Ya ben çıkamıyordum. Senden bir destek istedim.
Evet, evet beraber.
O kadar.
Ha, double'dan olsun.
Neyse çıktık. Olsun.
Bakalım yengenin makinesi nasıl gidiyor.
Bülent Bey, ben sizin şansınıza inanılmaz güveniyorum ya.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz. Siz hiç gitmeyin, burada kalın.
<laughs> Hadi bir tane daha.
Olsun.
Ha, verdi mi? Bitti mi?
A- a- aynen öyle. E, Yalova'ya gidiyorsun.
Evet abi.
Ayın onunda.
İşte. Evet evet. Ayın onunda bir iki gün kalıp geleceğim işte kısmet.
İki gün evet. Ben de on beşine kadar buralardayım. Malum sebeplerden konuşmuştuk. İşte bir şeyler bakıyoruz Kıbrıs'ta.
Evet evet.
Ee, aynen öyle.
İnşallah halledeceğiz onları da yani.
Arkadaşımız da birkaç yer gö- gösterdi bana. Pazartesi kısmetse oraları bir ziyaret edeceğiz.
İyi hadi bakalım. Hadi şansın bol olsun Erdem abi.
Arada da çok teşekkür ederim.
Güzel bir ekran aldık. Görüşürüz abi.
Sağ ol Bülent.